İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Olağan Genel Kurulu Cemiyet binasında gerçekleştirildi. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı görevini üç dönemdir başarıyla yürüten Şeyhmus Aslan, görevi Veysel Cıncık Başkanlığındaki Gökhan Gökpınar, Yılmaz Akpınar, Hamit Saçar, Selami Ergüven, Diyap Atar, Ömer Soylu ve Sabahattin Uygun'dan oluşan yönetim kuruluna devretti. Yönetim Kurulu'nun Faaliyet ve Denetim Kurulu raporunu İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri Ufuk Aktuğ okudu ve yapılan oylamada oy birliğiyle kabul edildi.
Gazeteciler Cemiyeti otuz on iki bin on beş tarihinde yapılacak olan Olağan Genel Kurulu'nda Divan Başkanlığı'na Hamit Saçar, üyeliklerini Ömer Soylu ve Yaşar Güllü'yü öneriyoruz. Veysel Cıncık, Hilmi Diken, Yılmaz Akpınar, Mürsel Seher, Diyap Atar, Mithat Yıldız önerge sahipleri. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Buyurun divan
Gazeteci Serpil Korkmaz da Cemiyet Başkanlığı'na aday oldu. Serpil Korkmaz konuşmasında birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Yapılan oylamada Veysel Cıncık'ın listesi oy çokluğuyla göreve getirildi.
İşletme defteri, üye kayıt defteri, demirbaş defteri, alındı belgesi defteri, mali bilanço defteri, evrak kayıt defterinin muntazam işlendiği görerek imza altına alındığını beyan ederiz. Yönetim kurulu üyeleri Helga Terbiyeli, Yaşar Güllü, İdris Aydoğan.
Teşekkür ederim. Yönetim kurulunun ibrası.
AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha ve Payas Belediye Başkanı Bekir Altan'ın da katıldıkları genel kurulda birlik ve beraberlik kazandı. Genel kurulun divan üyeliklerini Hamit Saçar, Yaşar Güllü ve Ömer Soylu yaptı. İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'nı devreden Şeyhmus Aslan yaptığı duygu dolu konuşmada İskenderun Gazeteciler Cemiyeti binasının alınmasında en büyük emeği olan eski Cemiyet Başkanı duayen gazeteci Cevdet Uygun'a teşekkür etti.
En üst seviyede olması için bu cemiyette yapılacak her şeyi yaptık. İşte bu gördüğünüz basın merkezi oluşumunda yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız oldu. Ankara'da Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nde, Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu'nda ve Türkiye'nin her tarafındaki Başkanlar Konseyi toplantısında sadece ve sadece mesleğimiz değil, aynı zamanda İskenderun'umuzun ve bölgemizin tanıtımına inanılmaz bir katkımız oldu.
Başkan merhaba. Nasılsın? İyiyiz. Merhaba. Nasılsınız?
Ben görev yaparken sadece görünen bendim. Biliyorsunuz belediye başkanımız daha iyi bilir. Taç giyenin başı kesilir. Biz sadece görüntüdeydik. Ama isimsiz kahraman, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın tamamı, hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Belki ben göründüm cemiyet başkanı olarak ama hepsi cemiyet başkanıydı. Ben faaliyetlerimizin bugüne kadar bayrak teslim ederken çok yüksekte olduğuna inanarak ben yeni gelecek arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından seçime geçildi. Veysel Cıncık Başkanlığındaki Gökhan Gökpınar, Yılmaz Akpınar, Hamit Saçar, Selami Ergüven, Diyap Atar, Ömer Soylu ve Sabahattin Uygun'dan oluşan yönetim kurulu aldığı güven oyuyla göreve getirildi. Payas Belediye Başkanı Bekir Altan ve Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha yaptıkları konuşmalarda İskenderun basınının bölgenin gelişmesi, büyümesi, eksik ve sorunların giderilmesinde ciddi katkıları olduğunu söylediler.
Kongremizin, kongremizin diyorum, ben de sizin bir ferdiniz, bir arkadaşınız, yol arkadaşınız olarak kabul ediyorum. Önce camiamıza, şehrimize hayırlar getirmesini, insanlarımıza hayırlar getirmesini diliyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
E, kongremiz önce gazeteci arkadaşlarımıza, sonra e, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Demin e, Sayın Başkanım da ifade ettiler. Değerli arkadaşlar, gerek <clears throat> Arsuz, gerek Payas, gerek İskenderun, e, daha doğrusu devam edecek olursak da Erzin, Payas'a kadar Belen'i de katarsanız dağın berisi diyeceğiz. Dağın berisi birbiriyle entegre olmuş e, bir bölgedir. Ama özellikle İskenderun e, işte sağında Arsuz'u, solunda da Payas'ı almış ve iç içe. Dolayısıyla bu bölge e, bir bütün olarak değerlendirilmesi gereken bir bölgedir. Şimdi burada olmaktan mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum.
İskenderun basınıyla çalışmanın kendileri için büyük bir keyif olduğunu belirten Altan ve Culha, İskenderun basınıyla omuz omuza çalışmayı sürdüreceklerini ve bölge basınının kendilerine verdiği desteğe de teşekkür ettiler. Genel kurulun ardından bir teşekkür konuşması yapan İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Veysel Cıncık da bölgede emek veren gazeteciler için birçok projelerinin olduğunu belirtirken gazetecileri konut sahibi yapmak projelerinin gerçekleşme aşamasında olduğunu söyledi.
dokuz yıl boyunca burada cemiyet başkanlığı yaptı. Tartıştığımız günler oldu. Karşı karşıya geldiğimiz günler oldu. Beraber hareket ettiğimiz günler oldu. Ama hiçbir zaman birbirimizi kırmadık. Hiç kin beslemedik. Bana derler ki işte Veysel agresiftir, şudur budur. Her insanın bir tabiatı vardır. Ama artık yaşım itibariyle elliye gelmiş yaşım. Tabii kendi kendime yavaş yavaş bir çeki düzen vermem gerekiyor. Bundan sonra varsa yoksa İskenderun'daki gazeteci arkadaşlarımın menfaatine olan çalışmalar yapmaktır. Bunu az önce Sayın Seyfi Dingil buradan giderken de az da olsa böyle e, mücadelemi size anlatmak istedim. Birinci önceliğim İskenderun'da görev yapan, gerçekten gazeteci olan arkadaşlarımın bir ev sahibi olmasını sağlamak. Bütün mücadelem öncelikle bunun üzerine olacak. Bundan emin olun. Hiç kimsenin şüphesi olmasın gerekiyor. O belediyenin Bunları yapacağım. Bunlar hiç kimsenin şüphesi olmasın, yapacağım. Bunları yapacağım. Sevgili başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Verdiği emeklerden dolayı hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cemiyetimizin kongresi hayırlara vesile olur inşallah.
Başkan Cıncık, üç dönem başkanlık yapan Şeyhmus Aslan'a hizmetlerinden dolayı plaket ve çiçek takdim etti.
Ben de bunu Serpil Hanım'a veriyorum.
Aa bak, gördün mü?
Vay vay vay.
Plaket gel abi.